Ledün ilmi, kişisel herhangi bir katılım olmadan insanın kalbine nüfuz eder. Vahiy de tıpkı ledün ilmi gibi doğrudan doğruya haktan gelir. İlhamsa insanın düşüncelerinden kaynağını alır. Kur'an kainatın aynası veya onun özeti olduğundan dolayı kainata Furkan yani fark alemi denir. Kainattaki farklılıkların hepsi insan varlığında cem olmuştur. Kur'an'la insan ikiz kardeştir hadisi bu manaya işaret eder. Burada kastedilen insan, insanı kamildir. Ey Geylani! İnsanı kendim için, kainatı da insan için yarattım. İlim, canlı ve cansız kitaplardan tahsil edilebilir. Hazreti Ali Efendimiz, Kur'an'ın mushafı için o susan, ben ise konuşan Kur'an'ım demiştir. Susan kitap olan mushaf bir yere kadar faydalıdır ve bir dereceye kadar insana ferahlık verir. İnsanın bir şeyi kavrayıp anlayabilmesi için o şeyin derinliklerine dalması gerekir. Kur'an, ilahi kaynaktan geldiği ve çok boyutlu anlamlar barındırdığı için semboliktir. Hakikati remizlerle anlatır. Bu remizler çözülmeden Kur'an tam olarak anlaşılamaz. Küntü Kenz denen gizli hazine sevgiden ibarettir. Hazine-i ilahidir ve Nur-u Muhammedi olarak bilinir. Bu hazine kendi içinde gizlidir. Ehline kendisini açar. Ehline helal, na ehle haramdır. Ve her şey ondan zuhur etmiştir. Bilenleri içine alır, bilmeyenleri ise dışarı iter. Dördüncü sema olarak bilinen kalbi Muhammedi ise Beytullah'tır. Cebrail'in manası ise aklı Muhammedi veya akıl nurudur. Bu kavramlar yerli yerine oturduğunda Kur'an'ın nazil olduğu kolayca anlaşılır. Aklını kullanmayan toplumlar üzerine Allah pislik yağdırır. Uyanıp bilinçlenmeyen bir millet başkalarının hükmü altına girmeye mahkumdur. Manevi ilimlerden amaç, kişinin uyanıp dünya ve ahiretini iyi, doğru ve güzel hale getirmesi, maddi ve manevi olarak bağımsız olmasıdır. Din nedir diye sorulduğunda Hazreti Muhammed Aleyhisselam din samimiyettir demiştir. Dinin cinsiyeti yoktur. Samimiyet, akıl ve kalp nurunun kişide parlaması, zuhura çıkmasıdır.
Beşer demek deri demektir. Her ne kadar insanın beşer boyutunda kadın ve erkek ayrımı yapılsa da kadın olsun erkek olsun insan ancak samimiyetle insan olur. Bu yüzden Kur'an'da cinsiyetten bahsedilmeksizin bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu denilmiştir. Musa aleyhisselamın duyduğu ses sıfattır. Ancak bu sıfat dahi zattan ayrı değildir. İlahi ses Musa aleyhisselama ayağındaki çarıkları çıkar. Burası kutsal vadi olan Tuva'dır demiştir. Bu manayı tevhid üzere anlayan kişi hakikatin zevkine varır ve zatın Musa'da, sıfatın da kainatta tecelli ettiğini idrak eder. Zat, kainat hoparlörüyle kendinden kendine hitap eder ve gördüğü, işittiği yine kendisidir. İşittik ve itaat ettik. Mekke insanın bedenine, Kabe ise insanın kalbine işaret eder. Kalpteki benlik putları yok edilmeden kişi arınıp Allah'ın evi haline gelemez. Satırdan toplanan ilim ile sadırdan gelen ledün ilmi arasında derin farklar vardır. Sevgi şarttır. Ancak bu bile tek başına yeterli değildir. Sevgi bilgi ile buluşunca ariflik olur. Bilgisi olmayanın arifliği de yoktur. Ben bilirim diyen kişi benliklerinin girdabında boğulur ve kendine varlık atfetmeye başlar. Böylece tevhidden kopar. İç alemin arınması su ile değil, aşk ateşiyle olur. Aşkın zuhuru ise aşkın cazibesiyle gözyaşı dökmeyle başlar. Duyumsayan ve hissedebilen bir kalp, ilahi aşka açılan bir kapıdır. Bilgi veya ilim bir elbisedir, sıfattır. Mürşid-i kamiller sıfat yönünden birbirinden farklıdırlar. Hepsi de zatı farklı pencerelerden anlatır, irşad eder. Anlattıkları tektir. Fakat anlatım şekilleri farklı farklıdır. Bu da taliplerin meşreplerine bağlıdır. Ledün ilminde merhamet esması hakimdir. Bu yüzden ledün ilmindeki bir veli, celali sözlerle insanı korkutmaz. Taliplerine yol gösterir ve dönüşümleri için onlara ortamlar hazırlar. Kişi ne kadar bilirse bilsin, bildiklerinin zevkine varamıyorsa, o bilginin hiçbir faydası yoktur, yüktür. Esas olan, gönül temizliğiyle ilmin vereceği ferahlığı ve ilhamı şahsında deneyimlemesidir. Cennet, ilim ve sohbetin verdiği zevk haliyle aşk şarabının tadına varmaktır. Bu şarap sarhoş eden değil, bilakis bilinçlendiren bir ledün şarabıdır. Şaraben tahira.
İnsanın öz varlığı zevktir. Bu zevk insanın yüzüne ve haline yansır ve bir tebessüm yaratır. Böylece insan nihai amacına ulaşmış olur. Tevekkül ve teslimiyet. Gerisi tamamıyla laftır. Zevk ve huzuru bulan kişide herhangi bir kararma olmaz. Dolayısıyla karamsarlıklar ortadan kalkar. İlimde meleke kazananın benlikleri ortadan kalkar. Böylece ilimde rüsuh sahibi olur. İlimde rüsuh sahibi olanlar için hakikat her nereden açılırsa açılsın sonucu yine Allah'a dayanır. Günün sonu kârlı çıkan yine o olur. Ve konuyu şüphesiz olarak bilir. Muhammedül Emin. Yani her zerreyi aslına miraç ettirip başlangıç ve sonu birler. Evvel, ahir, zahir ve batın. Hamd etmek, mevzuya hakim olmak demektir. Kişinin insanlığı bilgisiyle, ahlakıyla ölçülür. Bilgi ahlaka, hale dayanmazsa hiçbir işe yaramaz. Bilginin sevgiyle kaynaşması gerekir. Bir insanda Allah bilgisi yoksa ruhu dirilmemiş demektir. Böyle ruhlara ruhi hayvani denir. Bunlar ölümlü ruhlardır. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Ruh nefai ilahidir. Bu nefa Allah'ın Adem'e üflediği ruhtur. Diri olan budur ve Muhammed Aleyhisselam sahabilerine bu ruhtan üfler. Çünkü Rab üflemezse emir zahir olmaz. İşte de ki ruh Rabbimin emrindendir. Ayetinin manası budur. Sabır, beklenilenin en güzel şekliyle mutlaka gerçekleşeceğini bilmektir. Nasıl ki bir tohum vakti gelmeden çatlamazsa, sabırla da insan vakti gelince mutlaka kemale erecektir. Sabır ve namazla Allah'tan gelecek yardımı bekleyin. İlmel yakin, teorik, nazari bilgidir. Aynel yakin ise bu bilginin tatbikatı, pratize edilmesidir. Hakkel yakin ise bunun artık hayata geçmesi, kişinin o ilmin haline bürünmesidir. Enel hak denilen nokta burasıdır. Maneviyattan amaç zevk ve huzura ermektir. Esmayı yani isimleri tam olarak bilen müsemmayı bulur. Tüm isimler Allah'ta bulunmasaydı bu alem olmazdı. Gördüğümüz her yerde ve her şeyde Allah'ı tanımayışımızın nedeni esmaya bakıp onlara hayatiyet veren müsemmayı göremeyişimizdir. Allah kainatı sevgiden yaratmıştır. Sevgi herkeste ve her zerrede saklı olan bir hazinedir. Ve aslında sevgiden başka bir şey de yoktur.
İnsanın endişe ve sıkıntıya düşmesinin nedeni bir isme bağlanıp takılı kalması ve her şeyi o noktadan beklemesidir. Hayat atılan bir ok gibi dümdüz gitmez, dalgalı bir seyir takip eder. Her şey bir aşağı bir yukarı dalgalanarak yol alır. Bu dalgalanmaya tecelliyat denir. Bu dalgalanmaları düşüncelerimizle dengeleriz. Zuhur alemine gelişte tüm keyfiyetler, her şeyi çift yaratan O'dur hükmünce çift ve birbirine zıt yaratılmış olduğu için idam, itim ve cazibe, çekim kanunları olarak görülür. Yani her şey çift ve birbirine zıttır. Bizler idam olup bir itimle Adem'e büründük ve icat olup mevcudatta belirdik. Ölümdeki cazibe ile de diğer tarafa çekiliriz. Hüvel zahir ölüm, hüvel batınsa doğum demektir. İşte bu gidiş geliş, itiş ve çekiş dalgalanmaları ile yeryüzündeki her şey bir üst mertebeye devretmekle dönmektedir. Eğer bu kutupsal döngü olmazsa devir ve hareket olmaz, durgunluk olur. Allah'ta ise durgunluk yoktur. O tam bir uyum ve doygunluktur. Kainatta her şey iki devrelidir. Bunlardan birine devri arşiye, diğerine ise devri ferşiye denir. Bizler hatalı düşüncelerden kurtulur ve her şeyi gerçek sahibine yönlendirebilirsek, Allah bize lütuf ve ihsanlarını göstermeye başlar. Bu ihsanın başında da güzel düşünceler ve ilhamlar gelir. Esma bir bildirgeçtir. Kendisine ait herhangi bir vücudu yoktur. İnsanın sıfat ve niteliklerini bildirmeye, keşfetmeye yarar. Esmaların aslı akıllardaki isimlerden ibarettir. Esmanın vücut bulup varlığa çıkması için o sıfatın tahakkuk etmesi gerekir. Bazı kişiler esma çekerler. Burada amaç müsemmaya ulaşmaktır, onu bulmaktır. Dünyayı var eden ve onu güzelleştiren esma ve sıfatların farklılığıdır. Her şey hakkındır ifadesi doğrudur. Tabii burada esmayı ve mertebeleri de unutmamak lazım. Hakkı bulmak için tahkik alemine girmek gerekir. Hak ve halk dairesi zahir ve batın gibidir. Halkı bulmak, hakkı bulmaktan daha zordur. Çünkü tahkikten sonra tetkik vardır. Yani esmayı analiz etmek ve halk dairesinde yaşamak. Tahkik, hakikat, tetkikse incelemek ve ince eleyip sık dokumak demektir.
Tevhidde ayrılık yoktur, bütündür. Ayrılığı yaratansa esmalardaki farklılıklardır. Her şey zat ve sıfatların kombinasyonundan meydana gelmiştir. Birin kesrette görünümü esmalarla olur. Sıfat, huy ve ahlak demektir. Hak, zuhur aleminde bir sıfatla tecelli eder ve o menzilin istidadı aynasında kendini gösterir. Allah her insana kendi Esma-i Hüsna'sından bir isim vermiş ve o isimle bu aleme göndermiştir. Basir ismi göz olarak, Semi ismi kulak, Kudret ismi el, Kayyum ismi ayak, Hay ismi de sağlık olarak verilmiştir. Kişi bu isimleri doğru okur ve kendini bilirse, ölmeden önce ölüm sırrına ulaşır ve ruhta dirilir. O zaman her bir ismin melekesine vakıf olur. Nasıl ki kozmosda on iki burç takım yıldız varsa, insanda da bunlarla iz düşümlü, yedisi baş bölgesinde, ikisi göğüste, biri göbekte ve ikisi de aşağıda olan on iki burç vardır. Nazargâh-ı ilahi her gün bu burçlardan tecelli eder. İnsanda bazen şefkat ve adalet duyguları hakim olur ve cimri bir kişi bir bakarsın ki o gün cömertleşir. Bu onun adlü mizan yani terazi burcunda olduğunu gösterir. Terazi burcu göbekte bulunur ve insanı göbeğinden asarsan dengede durur. Başlangıçta insan bilinçsizce her esmaya açıktır. Ancak terakki edip olgunlaştıkça baskın esmasının ne olduğunu anlamaya başlar. Tıpkı pratisyen hekim gibi. Her şeyi bilir. Ancak uzmanlaşıp bilgi ve becerisinin arttığını gördüğünde ise, hekim olduğunda ise hayretlere düşer ve o ismin derinliği bitmez. Her insanın güneşinin doğduğu bir burç vardır. Güneşinin doğduğu burçta kemali artan kişi o burçla parlamaya başlar, kendini bilir. Bu hale marifetün nefs denir. Marifetullah bu nefsin kemalinden sonra gelir. Allah Adem'e tüm esmayı öğretmiştir ayeti sadece Adem aleyhisselama değil tüm insanlara verilmiş bir ihsandır. Dilde hayat vardır, söz canlıdır ve mutlaka vücut bulur. İnsanlar yahut esmalar ayan-ı sabitede bir bal peteğinin gözlerine yerleştirilmiş gibidirler. Bu gözlerdeki her bir nitelik belli orandaki aktarımlarla canlanıp insan olarak bu aleme zuhur eder. İnsanların meşrepleri birbirinden farklıdır. Bu meşrepleri onların esmalarının keyfiyetlerinden kaynaklanır. Her tohum kendi meyvesini verecektir. Ve belli kombinasyonlarla aşılamalar olursa böylece esma-i hassında derinleşir.
Tevhid bakışı ile Allah insanları zıtlıklara cami olarak yaratıp alemdeki her şeyi, Esma-i Küllüha'yı onda toplamıştır. Esma-i Küllüha alemdeki her şeydir. Esma-i Hüsna ise ilahi anlayıştır. Esma-i Küllüha içinde ilahi aleme ait esmalar da vardır ve tümü insanın ademiyetinde toplanmıştır. Diğer isimler esma-i hassımızın çekirdeği etrafında tavaf eder. Biz de zaman zaman bunu fark eder ve zevk ederiz. Bu durum her insan için geçerlidir. Çünkü her insan zuhur aleminde bir esma hükmü altında yaratılmıştır. Ama diğer tüm isimlerle de bağlantısı vardır. İnsan-ı kamilde durum biraz farklıdır. Onlar tek bir gruba ait değillerdir. Tüm esmaya müsemmadırlar. Bundan dolayı her grubu kendinden sayarlar. Arif belli bir itikatla sınırlı kalmaz. Ancak her itikada kendi ilmi ölçeğinde ve fıtratında yön tayin eder. İnsanda bütün esmalar potansiyel olarak vardır ve bunların tümü esma-i hassına hizmet eder ve onun etrafında tavaf eder. Esma-i has harici isimlerin büyük bir kısmı insanda örtülüdür, görülmez. Görünen kişinin has ismidir. İnsanın has ismi onun hoşlandığı isimdir ve bu onun sırat-ı müstakimidir. Bir de esma-i âm vardır. Bu da has ismin dışında kalan diğer tüm isimlerdir. İnsanda birkaç hakim isim olabilir ve bu isimler karakterleri oluşturur. Esma-i has esas baskın olan karakterdir. Tıpkı bir ayna gibi diğer isimlerin niteliklerini açığa çıkartır. İnsan elektronlar gibi çevresinde dönen farklı farklı esma ve kombinasyonlarla karşılaştığında, has esmasına yakın olanlarla neşe ve huzur, zıt ve uzak olanlarla ise sıkıntı duyar. İnsan tüm esmalarda gizli olan müsemmayı bilip ona kavuştuğunda tüm isimler dengede olur ve Esma-i Hüsna'nın toplamı aşktır. Onun için bu insan sıkıntı ve huzursuzluk duymaz. Cennet yaşantısı, esmaların dengesi ve tüm esmayı kendinde bulabilmenin adıdır. Alem ancak ilimle anlaşılabilir. İlim arttıkça alemler de değişir ve çoğalır. Cennet, değişim, dönüşüm ve sonsuzluğa yelken açmaktır. Terakki, bir ismi talim edip, anlayıp, o isimde kemale gelip, diğer isme geçiş yapabilmektir. Terakki, ilahi olandan gelen bir himmetle olur. Allah kişiyi zatına çeker ve zatının sırrıyla öğretir manasıdır. Buna üveysilik denir.
Adı Üveysi olanlardan değil, mürşidi doğrudan doğruya Allah olanlardan bahsediyoruz. Tutan el, gören göz, işiten kulak olmak sırrınca Allah kendilerindedir. Ve bu öğreti kendinden kendinedir. Eğitim ve öğretiminde esas manası budur, bu noktaya gelmektir. Mürşitler saliklerinin kalbindedir ve onları içten içe bu noktaya yönlendirir. Tevhid ilminin aslı budur. Fırka-i Naciye denen güruh da bunlardır. Esma-i Has kişinin ayeti muhkematıdır. Bir kamile bağlanıp terakki eden insanın huylarındaki değişiklikler ise ayatı müteşabihattır. Nasıl ki çeşit çeşit notalar, nameleri ve bu namelerin gruplaşması da makamları ortaya çıkarırsa, esmalardaki bu gruplaşmalarda karakteri inşa eder. Yol almada en güzel dürtü kişinin hatalarından dolayı pişmanlık duymasıdır. Hidayetin başlangıç yolu hataların farkına varıp bunlarda pişman olmaktır. Nefsi levvame. Esma-i Hüsna kategorik olarak doksan dokuz tanedir. Aslında sonsuzdur. Ve her birisi bir mertebe-i ilahiyeyi gösterir. Ayetler olarak da Kur'an'da özel isimleri vardır. İsimler birbirine zıttır ama hepsi bir noktada toplandığında bu zıtlıklar nötrleşir, dengelenir, buna adalet denir. Allah adildir denilen mana budur. Hidayet, gaflet uykusundan uyanmak demektir. Hadinin başına mim gelirse Mehdi olur. Kim ki hidayete geldi, işte o kişi Mehdi'ye ulaşmıştır. Mesih İsa'nın manası ise insana âlâ illiğinden gelen hak aşkıdır. Bu aşkla insan Mehdi'ye bağlanır. Mehdi ise onun mürşididir. Muiz, izzet ve yücelik ifade eden bir isimdir. Bu isme mazhar olan kişi herkes tarafından kabul gören bir ikram görür. Rab ismi anne, baba ve öğretmenlerde ve mürşitlerde tecelli eder. Rab isminin karşısında ise Merbub ismi vardır. Merbub ismi ise çocuk, öğrenci ve müritte açığa çıkar. Allah rahmet ve merhametini en çok annelerde göstermiştir. Rahmi kadınlarda yaratmış olması da buna işaret eder. Bebek annesinin rahmindeyken cennette yaşadığı için adına cenin denir. Kişi kendini anlar ve barışırsa o zaman Allah da dilerse o kulunu affeder.
Allah kulunu kendi içinden, kendinden affeder. Bir anlamıyla insan kendini affettiyse Allah da onu affetmiş olur. Çünkü Allah insandadır ve insanla iş görür. Ünsiyet Allah'la barışıklık demektir. İnsan Allah'la ünsiyet peyda ettiğinden dolayı insan adını almıştır. Böylesi bir insan Rahman ve Rahim olan Muhammed ve Ali kapısına gelir ve her işe besmele ile başlar. Allah'ın merhametine sığınır. Allah da o kişinin velisi ve vekili olur. Hasbünallahu ve nimel vekil. Veli ismi ise el tutan, kendisine bağlanılan anlamına gelir. El ele, el hakka yol alan kul, Veli isminin haliyle rububiyet dairesinden aktarımlara mazhar olur. Allah bizleri kendisiyle dost olanlardan eylesin.